Yeniden merhabalar. Fikir Fabrikası'yla devam ediyoruz yayınımıza. Bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğiz aslında. Biraz eğitimi irdeleyeceğiz. Eğitimin aşamalarını, farklı modelleri konuşacağız. Sürdürülebilirlik kavramının altını çiziyoruz sık sık birçok konuda, birçok sektörde ama eğitimde sürdürülebilirlik ne anlam ifade ediyor? Biraz bunun cevaplarını arayacağız. Yine değerli konuklarımız var stüdyomuzda. Ben e, pozitif ayrımcılık yapacağım. Hem e, takdimde eğitimci Begüm Özdoğularlı Pandır'ı e, ifade edeceğim. E, Hiperaktif Kredi C E O'su Alper Özata evet. Yine bizimle birlikte. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Merhaba. Hemen size dönüyorum. E, çok uzun süredir aslında bu konuya kafa yoran, emek veren bir insansınız. yirmi altı yıldan fazla bir süredir <laughs> eğitimcilik yapıyorsunuz ama aslında eğitimcilik yapmak bu e, süreci mesleği icra etmenin dışında e, eğitimin geliştirilmesi noktasında yapılanlar çok çok önemli.
Hı hı.
E, şimdi bir taraftan Devlet Bankası'ndan e, kredi alan, e, girişim kredisi alan e, kadın girişimcisisiniz. E, kurduğunuz kurumlar var, eğitim kurumları var. Biz neler yapıyorsunuz? Bize siz bahsedin isterseniz, biraz detaylandırın isterim.
Tabii ki, tabii ki. Çok çok teşekkür ederim böyle güzel bir programa beni konuk olarak davet ettiğiniz için. Eğitim işi çılgın işi. Yani biz, ben hep onu söylüyorum. Sanatçılar ve biz eğitimciler eğer bu işi gerçekten içselleştirerek yapıyorsak kesinlikle çılgın karakterleriz. Çünkü sonu olmayan, sürekli yaratıcılık gerektiren ve saate göre, ana göre yöntemin, metodun değişmesi gereken bir alan.
Evet.
Bir de soyut bir kavram. Yani bir kişiye siz iyi eğitim verdiğinizi belki otuz yıl sonra karşılığını alacaksınız. Belki çok iyi eğitim verdim dediğiniz bir kişi aslında hiçbir faydanız olamamış.
Hı hı.
Bu yüzden e, kanıtlanabilir bir e, <laughs> aynen öyle.
Subjektif de bir kavram. Evet.
Benim de evet, ben bin dokuz yüz doksan yedi senesinde on sekiz yaşımda Türkiye'nin ilk kadın girişimci kredisini alıp Halk Bankası'ndan eğitim kurumunu açan çılgın bir girişimci ve eğitimciyim.
Hı hı.
Önce İngilizce kurslarıyla başladı. Kütahyalı bir ailenin kızıyım. Daha sonra İstanbul'a taşındım iki bin bir senesinde. Sonra İngilizce kursları, meslek okulları, anaokulları, ilkokullar derken şu an işte herhalde yirmi sekizinci senedeyim. Ben de kırk beş yaşımı tamamladım, kırk altı yaşındayım. E, baktığım zaman sürece e, çok büyük emek verdik. Ama şansım şuydu, çok gözlem yaptım. Yani dünyanın en az üç yüz farklı şehrini gezmişimdir. E, Finlandiya'sı, Rusya'sı, İngiltere'si, Almanya'sı, Tayland'ı, hepsinin eğitim sistemini inceledim. Bir taraftan da kendim eğitim kurumlarımı burada işlettim. Hı hı. Ama şunu anladım.
Dünyanın farklı ülkelerinde geliştirilmiş eğitim modelini bir başka ülkede uygulamak mümkün değil. Çünkü her ülkenin kendine has bir yöntemi var. Bizim toprağımız farklı, denizimiz farklı, iklimimiz farklı. Finlandiya'nınki farklı, Rusya'nınki farklı. Ee, biz okulumuzda kırk farklı ülkeden e, çocuklar aramızda, çoğu yabancı uyruklu çocuklarımızın. Bir Rus çocuğunun algısıyla Ukrayna çocuğunun algısı, İngiliz çocuğunun algısı o kadar birbirinden farklı ki orada şunu anlıyorsunuz.
Tabii.
Gerektiği yerde eğitimcinin kişiye özel, çocuğa özel, çocuğun bakış açısına özel kıvrımlara sahip olması gerekiyor. Bu yüzden aslında eğitimcilik işini layığıyla yapan ve kafa yoran kişiler için çok muhteşem bir meslek. Ama günü mışmış gibi tamamlayanlar için de yüzlerce hayatın sönmesine sebep olan bir acı son.
Evet. Eğitim çıktısı çok güzel. Yani bu alanda e, çalışıyor olmanın aslında bu alanda çalışan insanların da çok çalışıyor gibi hissettiklerini zannetmiyorum. E, çok ciddi bir insan var ve insan yetiştirmek çok kutsal bir mesele bence. Bahsettiğiniz gibi aslında mış gibi yapılmıyorsa, e, sadece işte işimizi yapalım, maaşımızı alalım gibi bakılmıyorsa ki bizim öğretmenlerimiz e, genel olarak idealisttir.
Evet.
Biraz işte köy enstitülerinden de bahsedeceğiz. Oradan çıkan e, bir oluşan bir algı, mantık da var aslında. Burayı da detaylandıracağız ama hakikaten çok çok önemli bir konudan bahsediyoruz. Size dönmek istiyorum. Şimdi e, bir taraftan yaptığınız işte fintech e, girişimleri, yapay zeka, e, puanlama girişimleri var ama bu konuya dair de, de, destekleri nasıl görüyorsunuz? Yani eğitim sektörünün e, finansman sağlama noktasında e, nasıl bir e, süreç yaşadığını düşünüyorsunuz?
Şöyle, ben Begüm Hanım'ı öncelikle tebrik etmek istiyorum. Çünkü e, bir ortada O E C D verilerin de bir verisi var aslında. Yani Türkiye'de girişimcilik mucit kadınların oranlarını ve dünyadaki oranlarını belirlemiş aslında O E C D verileri. Türkiye bu yönde altıncı sırada ve aslında Begüm Hanım <laughs> doksan yedi yılında ilk aldığı girişimle öncelik etmiş durumda. Öncülük etmiş. Hepimizin de aslında rol modeli. Bugün O E C D verilerinde Türkiye altıncı sırada yüzde on altı ile kadın mucit olarak baktığınızda. Ve dünyada Amerika dediğimiz, Almanya dediğimiz, Fransa dediğimiz, İspanya dediğimiz ülkelerin tamamı bizim arkamızdan geliyor. Ön planda olan ülkelere baktığımızda Kolombiya, Estonya, Litvanya, Portekiz geliyor. Hı hı. Bugün bunun aslında doğrudan yaş ortalamasıyla da alakalı olduğunu düşünüyorum ben. Genç bir nüfusa sahibiz ve e, tabii Begüm Hanım gibi ve ekosistemin gelişmesine sebep olacak milyonlarca kadınlarımızın olduğu, gencimizin olduğu bir ülkede yaşıyoruz.
Evet.
Bizi aslında hem kadın girişimcisi olarak hem de tüm toplum olarak ekosistemi geliştirmemizin temel sebebi bu baktığınızda. Nüfusumuzun çok genç olması ve bizim gelecek nesillerimize çok büyük bir ülke bırakacağımızı gösteriyor bu yapıdaki bu veriler baktığınızda.
Ben tekrar size döneceğim. E, serüveninize yine bu süreci de ekleyebiliriz elbette ama e, özellikle eğitim sistemi ve bu anlamda yaptığınız çalışmaları konuşuyoruz ya, bir taraftan birçok ülkeyi gezmişsiniz, oradaki sistemleri görmüşsünüz. E, biz de burada e, biraz araştırdığımızda karşımıza çıkan şeyler hep benzer. E, baktığımızda işte Finlandiya ekolü çok fazla konuşuluyor.
Evet.
Okul öncesinde biraz daha Montessori'yi biliyoruz, e, konuşuyoruz ama e, siz bizim köy enstitülerimizden bahsedeceksiniz.
Hı hı. Evet.
E, çok kıymetli. Şimdi bir taraftan e, bu bahsedilen aslında oluşturulan sistemler de çok kıymetli sistemler, fakat farklı demografik yapıların ihtiyaçları ve yaşayışlarına göre oluşturulan sistemler.
Doğru.
Şununla da karşılaşıyoruz ki her ne kadar e, işte bir Montessori sisteminde işte materyal kullanımın önemi çok yüksek seviyede olsa da sizin çok önem verdiğiniz kendi kendine yetebilen çocukların yetiştirilmesi burada başat amaç olsa da bu sistem içerisinde eğitim alan çocukların sonraki e, süreçte eğitim hayatlarına e, mevcut sistemden, bizim eğitim sistemimizden devam etmeleri e, zorlaşıyor.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Bu süreci siz nasıl izliyorsunuz, nasıl görüyorsunuz, nasıl bir çalışma yaptınız bu anlamda, neler gördünüz?
Dengesiyle yürüttüğümüz sürece başarı kaçınılmaz. Biz eğer çok küçük yaşlardan itibaren, ki köy enstitüleri aslında bunun çok iyi bir örneği.
Hı hı.
İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkılmış, dünyada yokluk var, Türkiye'de yokluk var ve çocukların bir taraftan işte çok değerli Mustafa Kemal Atatürk'ün sistemiyle e, köylerin içerisinde küçük binalar yapılıyor. O binalar taşlardan yapılıyor, sobalar var. Çocuklar hadi odun taşıyalım, hadi binamızı yapalım, hadi kendi sazımızı yapalım, hadi şey, flütümüzü yapalım. Burada aslında bir heyecan var, adrenalin var, yoktan var etme var, zorluk var ama aslında bu hayata bir renk de getiriyor. E bir taraftan beynin bir yönü hayatta kalma ve her şeye rağmen öğrenme.
Hı hı.
Bir de deriz ki çiftçi, bazen de aa hiç okumamış çift, çiftçi milletin efendisi. O zamanlar ne demiş sistem? Çiftçiden tarımı öğreneceksin. İşte o oranın bir büyüğü vardır. İlaçlar, o da, doğal hayattan ilaçlar yapar. Bununla işte krem şunu sür bunu. Yani aslında hayatın içinde eğitim yüzyıllardır var. O küçük köy enstitülerinin içerisinde sadece çocuklara hadi aş kendini, hadi yarat kendini.
Evet.
Şimdi bir taraf gelişti, diğer tarafta geldi sıra matematiğe. E, aa ben birden anlamaya başladım. Çünkü beynin diğer tarafını beslediği için matematiği, sosyal bilgileri, fen bilgisini kavraması da kolaylaşır.
Hı hı.
Eğer biz çocuğu şu an yaptığımız en büyük hata, dört duvarın arasına koyduk. Gece gündüz hadi soru çözelim. Hadi. İyi de beynin diğer tarafı beslenmiyor.
Evet.
Beslenmediği zaman bir obezite başlıyor. İki, evet. Hareketsizlikten mutsuzluk başlıyor. Üç, çocuk diyor ben bu hayattan ne istediğimi bilmiyorum. Çünkü önünde bir seçenek yok ki.
Öğrendikleriyle ne yapacağını da bilmiyor aslında.
Bilmiyor, ben bunu nerede uygulayacağım diye. Oysa hadi alalım annesiyle beraber gel bir pazara götürelim. Pazarda satış yap, alışveriş yap. Hadi gel beraber köylerin içerisine girelim. Yani uygulama, hayatın içinde olma. O zaman ne olacak? Liseye geldi. Bir taraftan da tabii ki bir L G S gerçeği var. Sınavlara girecek, sorular. Diyecek ya ben iyi bir yere gelmişim, bu soruları çözeceğim. Ama ben aslında Elimde hiçbir şey olmasa da kendi kendimi idam ettirebilirim. Nasıl yaparım bunu? Yapayalnız sokakta kaldım. Küçük bir çadır yaparım. Brandalar koyarım. Aa, içerisinde bir piknik tüpü bulurum, yemeğimi pişiririm. Yani çocuk kendini en kötüye hazır tutacak ama yanında da güzellikler için eğitimsel gelişimini sağlayacak. O zaman işte toplumun içinde de ast-üst ilişkileri olmayacak, hiyerarşi olmayacak, yardımlaşma, bütünleşme olacak. Ondan sonra yaratıcılık ve başarı birbirini tamamlayacak.
Hı hı. Bu sistem nasıl kurgulanabilir, nasıl sürdürülebilir hale getirilebilir? Aslında hep sizin ifade ettiğiniz konu bu, yani kendi kendine yetebilen çocukların yetiştirilmesi, bir işte müfrat, farklı bir müfredat olsun, işler böyle ilerlesin gibi söylemin dışında çocukların yetiştirilmesiyle ilgili bir süreçten bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Bunun eğitim, öğretim kısmında da farklılıkları beraberinde getirmesi gerektiğini savunuyorsunuz. Buralara biraz detay alabilir miyiz acaba?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi e, bir ara bilmiyorum çocuklarınız var mı? E, sekiz yaşında, Allah
Benim var, sekiz yaşında bir kızım var.
Benim de var.
bağışlasın sizi.
altı yaşında.
Şimdi e, evde gelen ders kitaplarını incelemeye başlarsanız eğer aslında son yirmi yılda dünyanın her yerinde, bu sadece Türkiye'de değil, müfredat programları daralttı, daraltıldı. Yani dediler ki daha hap bilgiler verelim,
Hı hı.
Evet.
daha çok konuya. Bu benim için çok avantaj değil. Çünkü ben altmışlı yılların aynı yaş grubundaki çocukların kitaplarına bakıyorum. Bir de bu yıllarınkine bakıyorum. Arada çok daralma var. Yani bir Sümerler konusu, Mezopotamya konusu iki sayfada bitirilmemeli. Ya da bir Einstein'ın bir icadı yapıldığında Einstein bunu icat ettiğiyle bitmemeli konu.
Tabii.
O detay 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 detaylandırılmalı ve biraz da öğretmene müfredatlar şu detayı vermeli. Sen Mezopotamya konusuna geldiğinde bir, coğrafi durumu anlatacaksın, iki tarihi, üç bununla ilgili efsane ve bunları plan plan bize yol göstermeli. Ben bunu kendi okulumda öğretmenlerimle beraber yapıyorum. Oturuyoruz. Bunu böyle işleyelim, yanına bunu. Ama her okul bunu yapamayabilir. Her okulun yöneticisi benim kadar çılgın ve çok meraklı olmayabilir. Burada devletten beklediğimiz, aslında bütün dünyadaki ülkeler için bu geçerli. Lütfen müfredatların içini daha dolu yapalım. Yani çocuklar o, onun içerisinde daha çok hikaye dinlerse, daha çok etkinlik dinlerse, biraz tarih, biraz coğrafya. Şimdi e, anlatıyoruz. Türkiye'de işte e, Hatay'ı anlatıyoruz. Şimdi gerçi deprem bölgesi ama oranın müzesini anlatıyoruz, tarihini anlatıyoruz ya da Sinop'u anlatıyoruz ama bizim çocuklarımızın çoğu hiçbir yere gidip görmemiş. Evet. E, alışveriş merkezleri, yani şu an Türkiye'de alışveriş merkezi olmayan şehir yok.
Evet.
Bu toplumlar için büyük bir kayıptır. Çok büyük bir kayıptır. Yani çocuk plastik oyuncu.
Çok sinir bozucu bir husus gerçekten.
Üzücü çok. Yani ben giden paraya mı yanarsınız? Çocuğun orada plastiklerin arasında ellerinin mikroplarının diğer çocuklarla karışmasına mı yanarsınız? Işıkların çocuğa verdiği zarara mı?
Evet.
Halbuki bu tarihte neydi? Al at arabasına biner gider orada küçük. Yani bunu biz tekrar geri getirebiliriz ki doğa da bize şu an onu söylüyor. Önce pandemiyi getirdi, doğa sonra depremi getirdi. Dedi ki artık bir uzaklaşın şehirden, bir köylere doğru geçin, biraz sakin hayata geçin, hırslardan arının, gidin şu taşı saatlerce inceleyin, ayçiçek tarlalarını inceleyin, çocuklarınızla bunun tadını çıkarın.
Yani eğitim tek başına öğretmenin işi değil. Okul yöneticisinin, anne babaların, toplumun, sosyal çevrenin, televizyon kanallarının, keşke sizin gibi programların sayısı çok artsa ama ben bazen akşam programlarına bakıyorum, içim acıyor. O dizi filmler, yani oradaki kültürel yozlaşma, oysa sizin gibi güzel güzel çıkıp bu konuları tartışan insanlar olsa muhteşem olur.
İzlenir mi? Ee, <laughs> izlenir mi acaba?
İzlenir, izlenir. Sizin gibiler izlenir.
Evet. Mesela. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, çok değerli işler yapıyorsunuz sizler de. Ee, umarım bunun çok daha genele yayıldığını görürüz. Ee, sisteme entegre olduğunu görürüz aslında. Siz e, bireysel olarak bir e, devinimle yapıyorsunuz bunu. Kendi okulunuz için yapıyorsunuz ama sistem entegrasyonu çok çok önemli.
Doğru.
E, müfredat çağrılarınız var. E, onlardan bahsettiğiniz detaylandırabiliriz. Yani neye evrilmeli? Şimdi biz Japonya'da vesaire okuyan çocukları gördüğümüzde onların okullarını kendilerinin temizlemesi, yemekleri beraber hazırlamak gibi e, faaliyetlerini gördüğümüz zaman özeniyoruz.
Doğru. Doğru.
Ama bir düşününce acaba mesela böyle şeyleri yapmasını beklediğimiz çocuklara biz evde de aynı şekilde davranıyor muyuz? Eğitim evde başlar.
Doğru.
Biraz veliyi de dönüştürmek, değiştirmek gerekiyor. Ona da eğitim vermek gerekiyor çocuktan önce gibi.
Doğru.
Ee, biraz o evdeki sistemi de oturtmak lazım bence eğitimden önce. Bu konuya dair varsa fikirlerinizi yine almak isterim.
Tabii. Şimdi muhtemelen benim velilerimden de izleyenler varsa söyleyeceklerdir. Ee, bizim okulda var olan tüm çocuklar, onların anne babaları, dedelerine kadar tanırım. Ve eğer bir çocuk okulda, biz de okulda çalışkan çocuklarımız vardır. Her işi kendileri yaparlar. Masayı toplarlar, kaldırırlar, sınıflarını temizlerler. Baktım ki bir çocuk kuralları çok net almıyor. Ansızın Begüm bir gece, ansızın o eve gelebilir. <laughs> Ve çat girdiğim zaman orada bütün gözlemi yaparım. Ha, bir dakika burada, evet anne baba burada, hayır derim, alırım karşıma.
Evet.
Kesinlikle siz evde bunu yapmadığınız sürece benim bir faydam olamaz. Bunu öğretmenlerime de hep söylüyorum. Yani takacaksınız kafayı. Hı hı. Neden bu çocuk bu komutu okulda almıyor? Evde. Peki evde ne sebepten almıyor? Anne babayla arada mı bir iletişim sorunu var? Çok mu uzun saatler çalışıyor? Ve günün sonunda şuna geliyoruz. Maalesef ki bu kapitalist düzende çoğunlukla bizim okulumuzda da böyle ailelerin, anne babanın ikisi de çalışıyor. Eve geç saatte geliyor ve kafa zaten şişmiş ve o halde çocuğuyla hadi gel yatağını topladım, hadi gel marulu da sen doğra diyecek hal kalmıyor.
Evet.
İşte buradan sonra ben devreye giriyorum. Diyorum ki o zaman gerekirse hiç özel okula göndermeyin. Günde dört saat devlet okuluna gönderin. Siz daha az çalışın, para da harcamayın bunlar için. Evde çocuğunuza zaman geçirin. Bu çok daha kıymetli.
Evet. Kesinlikle.
En az beş sene, yani o sekiz on yaşına kadar özellikle bu önemli diyorum.
Çok da kısa bir süremiz kaldı. Ben e, Bu programdaki kimliğiniz dışında bir baba kimliğiyle evet. sormak istiyorum. Nasıl buluyorsunuz Begüm Hanım'ın söylediklerini, sizin yorumlarınızı?
Şimdi öğretmenlik eskiden çok kutsal diyorlardı. Şimdi ben Begüm Hanım'ın projelerini, yaptıklarını öğrendikten sonra Begüm Hanım'ın aslında o öğretmenliğin kutsallığı bence bu tarafa doğru kaydı.
Hı hı.
Çünkü zaman değişiyor. Bugün nasıl dinozorlar bir anda yok olduysa bu zaman da aslında öyle bir zaman. Ve bugün hani öğretmenlikten çok kişinin hayatta kalması, yani çocukların hayatta kalacağı o bilgiyi, o öğretimi alması şüphesiz benim için çok önemli bir baba olarak.
Evet.
Ben az önce sizin dediğinize katılıyorum. Bence eğitim evde başlar, öğretim okulda olur.
Evet.
Öğrendiği şeylerle ve hayata e, evde öğrendikleri eğitimle beraber hayatta tutunmaya başlıyor aslında çocuk. Ve bugün ben Begüm Hanım'a şunu sormak isterdim. Çok kısa vaktimiz var. Bunu veliler yaptırıyor mu? Mesela ben çocuğumu bir yere göndermek isteyeyim, bir iş yaptırmak isteyeyim.
Hayır.
Hemen evden yok yok yaptırma şöyle böyle diyorlar. Ama biz eskiden öyle değildik. Ben de köyde büyüdüm.
Ne güzel.
Buradan anneme babama da selamlar.
Ne güzel.
Biz her şeyi yaptık. Ama şimdi çocuklarımızı yapmaya kalktı, yaptırmaya kalktığımızda hem annesi hem anneannesi hem babaannesi ekstra olmaz diyor, yapma diyor.
Evet.
Onun gibi engellemelerle karşılaşıyoruz.
Çok özür dilerim, devreye gireceğim.
Çok kısa.
Orada şu cümleyi de sadece kurun. Sevgili arkadaşım, eşim, anneciğim, biz paşa yetiştirmiyoruz bu dünyaya.
Doğru.
Biz birey yetiştiriyoruz. Bırakın onlar kendi özbenliğini bulsunlar derseniz onlara bence bir farkındalık katarsınız. Çünkü çocuklara en büyük kötülük yaptırmamak. Yani eminim onlar da iyi niyetle
Kesinlikle.
Kesinlikle.
bunu yapıyorlar ama maalesef ki uzun vadede bedellerini çok ağır ödüyoruz.
Kesinlikle.
Çok kapsamlı konuşulması gereken bir konu
Kesinlikle çok doğru.
Bir gün yapalım isterseniz.
ama yapalım, mutlaka yapalım. <laughs> Süremizin sonuna geldik şimdilik.
<laughs> Tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz. Hem çalışmalarınızdan hem katılımınızdan ötürü sizlere de çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben de.
Bugün Fikir Fabrikası'nda Alper Özata ve Begüm Özdoğularlı Pandır'la beraberdik. Eğitim sistemini konuştuk. Süremizin sonuna geldik. Burada noktalıyoruz.